Kaldı. Şimdi bunu mu kessem lazım ya? Başka bir şey kessem. Şuradan <laughs> yırtsam, o şuradan yırtayım.
Yırt.
Geri dikebileyim.
Hayır olmaz. Hepsini yırtacağım ha.
Memitolar dışarı mı çıksın illa?
İstiyorum.
Benim öyle uzun tırnaklarım yok.
Kızım tırnak şey yap demiyorum. Yırt demiyorum. Şey yap yani. Yırt ama. <laughs> İşte.
Yırttım. <laughs> Ya.
Devam et. Bandan korkma, ben açarım.
Yırttım, hoşuna gitti mi?
Devam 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 devam. Devam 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 devam. Devam devam.
Ya.
Devam devam.
Yeter bence de.
Hayır.
Parçalanma.
Hayır.
Böyle çıplak gibi <laughs> gözüküyorum. Yemin ederim üçüncü A kılısını yiyeceğim.
Ben açtırırım, sen canını sıkma.
Oldu mu? Mutlu musun?
Sen altına ne var o kadar rahat davranıyorsun?
Benim altımda sadece sütyen var.
Hani askısı nerede onun? Ben mi körüm amına?
Yok askısı.
Nasıl yok kızım? Yalan söylüyorsun o zaman, hiçbir şey yok. Ha.
Yok.
Tamam.
Bence yeter yarasacığım.
Kaç çocuk öldürdüm biliyor musun şu an?
Yeter.
Bir şey söyleyeceğim sana.
Efendim?
Nerede yaşıyordun sen?
Nasıl?
Nerede yaşıyordun?